Çok sevgili ve değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saat 9.30. Bugün yemek biraz gecikti. Bu saatlere anca yemeğimizi bu saatlerde anca yiyeceğiz. Eşim yoktu. Biz de oğlumla zaten öğlen yediğimizi efendime söyleyeyim birkaç saat önce sindirdik. Bardak neyse, şunun içinde suyumuz var. Onu sürahime boşaltayım ve bu sefer şalgam suyu. Arkadaşlar, şalgam suyumuzu içeceğiz. Şu şeylere kıl oluyorum ya. Markalara var ya. Gerçekten kıl oluyorum abi. Böyle daha iyi. <laughs> Para veriyorsun, alıyorsun. Verdiğin parayla rezil oluyorsun. Sonra diyorlar ki işbirliği yapıyorsun. Ya işbirliği yapıyorsam bildiririm zaten. Reklamlara açık yaparım şeyi. Yani işbirliğim var derim yani. Olmayan bir şeyi olduğu gibi gösterip ondan sonra millete ceza yazıyorlar. Evet. Kanıtla diyorsun, kanıtlayamıyorlar. Öyle oldu ya alkolde. Özendirme ve reklam yapmak suçundan. Ya ben üretici değilim. Efendime söyleyeyim. Tüketici olmama rağmen. Ben de acı biber alacaktım. Hatun acılı yapmış, iyi oldu. Gerek kalmadı yani. Salçalı makarna, soslu salçalı makarna ama çok güzel. Bir yandan da videolarımızı çekiyoruz.
Hayır. Adam üreticidir, fabrikası vardır, üretiyordur. Reklamını yapar. Sağa sola afişler işte. Biliyorsunuz yasak. Televizyonlarda alkol reklamı yapmak yasak. Mesela birçok tekel bayi, o tekel bayilerinin önünde falan işte 3 al 1 öde şeyi, 3 al 2 öde ya da işte gerçek fiyatı marketlerde şu bir adam indiriyor, çok almış çünkü. Bir de günü geçecek. Malum mayalı içkilerde o %5'lik, %6'lık, 7'lik belli bir süresi var, 6 ay. Tankların yenilenmesi falan gerekiyor. Onu 6 ayda bir üretiliyor. Tüketim tarihi de o kadar. Elinde kalıyor. Dumping yapıyor. Bunlar yasak. Çok kişi ceza yedi. Ben üretici değilim. Ben satıcı değilim. Yani tekel bayim, şuyum buyum, para kazanmıyorum. Ben zaten bunu seyrettiğiniz zaman reklamlardan yasal olarak para kazanıyorum ve vergisini veriyorum devlete. %15. Cebime girmeden zaten bankaya gidiyor. Bankadan kesiliyor. Kalan öbür bankaya gidiyor. Orada kesiliyor. Kalan benim hesabıma geçiyor. <coughs> Ama ceza yazmayı takmışlar kafaya yani. O mazeret oldu. Ha bunların yok. Bunların yapabilirsin testini falan. Ama ben de artık nefret ettim yani. Gına geldi. Eksik olsun dedim. Ha reklam işbirliğine açığız. Bir firma yasal olarak anlaşırız. Parasını yatırır. Devlet de alır komisyonu neyse. Ona açığız yani. Onun dışında hususi olarak bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ben hepsini koymadım. Dedim belki içemem diye ama iyi gitti ya. Biber de koyacaktım ama yeşil acı biberlerden turşu vazgeçtim.
Bu arada çok çok uzun zamandır sosyal medya hesaplarımın birçoğunu kapatmıştım. Ondan sonra Facebook hesabımı yeniden açtım. 0'a 0. Harun Koçalioğlu. Direkt Harun Koçalioğlu Facebook yazın. Arkadaşlar, oradan benim abonelerime, takip edenlerime sesleniyorum tabii. Orada birçok paylaşım resimleri yayınlanmayan yorumlar, duyurular olacaktır yani. Facebook'a özgü videolar, bilginize. Bir de biliyorsunuz Acıktım, Yoruldum, Susadım ismindeki yeni kanalım var. Hemen bu YouTube sayfamın alt taraflarında zaten kanal adı, her şeyi yazıyor. Resmi de orada. Ona tıklarsanız direkt sayfamda zaten. Oradan da abone olabilirsiniz. O kanalımdaki içerikler de tamamen farklı. Burada yayınlanmayan içerikler. Bir gün buraya yayınlıyorum, bir gün oraya. Mesela fazla çiğnemeden yuttum dikkat ettiyseniz. Öğleden sonraki yemeğimizi çektim. Oraya özgü yayınlayacağım, buraya değil. Bu buranın, bu sayfaya yayınlanacak. Short videolara da ağırlık veriyorum. Bir de katıl butonuyla destek olacak arkadaşlar varsa Ekmeğini Kap Gel isminde yeni bir katıl şeyi yaptık. Oradan da desteklerinizi beklerim. Minimum ekmek parasına. <laughs> Oranın ayrıcalığı ne oluyor? Oraya da ayrı video atıyorum arkadaşlar. Onlar ayrıca bana destek olmuş oluyor yani. Katkı maddi olarak da. Ha, çok bir şey değil yani totalde hepsine baktığınız zaman ama damlaya damlaya göl oluyor.
Ha, kocaman bir göl olmuyor. Küçücük şu tabak gibi bir, bana göre bu bir göl yani. Çok fire verdik. Çok abone kaybımız oldu. 2500 videomu da kaldırdım biliyorsunuz. Ama şükürler olsun Allah'ıma. Sağlığımı kazandım arkadaşlar. 6 ay oldu alkol meretinden kurtulalı. Bu süre zarfında sağlığımı kazandım. Alkolü bıraktım. 6 ay oldu, sağlığımı kazandım. Gerçekten. Biraz önce tok karna yapmayayım diye egzersizlerimi de yaptım. Onları da muntazaman yapıyorum. Yürüyorum günde 2 defa. Bir fan sesi duyabilirsiniz. Bilgisayarım çalışıyor. Yükleme yapıyor. Ondan geliyor ses. Saatimin tık tık sesi olabilir. Duvar saatimin, dedemin saati. Ona uygun bir seri de yapacağım yine. Genelde böyle baş başa kaldığımız zamanlarda sessiz oluyor seriler. Ya çay demleyip içiyorum. Eskiden daha farklıydı. <laughs> Ya bir şeyler yiyorum. Ya sabaha karşı kalkıp çorba içiyorum ama şu anda artık yaz geldi. Çorba faslı bitti. Olsa olsa yaz çorbası yapar eşim giderdi. Hani yoğurt ve soğuk çorba. Pirinçten falan yapıyor. Nane, pirinç, yoğurt. Bazen erişteden yapıyor. O da çok güzel oluyor. Makarna bir kurtarıcı gibi arkadaşlar işte. Akşam bu saatlerde işte efendime söyleyeyim evde bir şey olmadığında, kalmadığında, azaldığında, <clears throat> teferruatlı yemek yapamadığınızda, yapmadığınızda, acil durumlarda can simidi gibi.
Yeter ki sosu güzel hazırlansın, lezzetli oluyor. Bazen de hafif olabilir. Sadece yağ, sıvı yağ kızdırılmış. Ama bir peynir, bir maydanoz üzerine çok güzel olur. <clears throat> Bir de şu floresan lambası patladı, yenisini taktım. Bu biraz şöyle <clears throat> gece çekimlerinde pır pır yapıyor. O olursa da kusura bakmayın yani. Bir de öyle bir şey var yani. Onun dışında sıkıntı yok. Şükürler olsun. Karnımızı doyurduk. Bütün değerli arkadaşlarıma, kardeşlerime bol selam. Kurban Bayramı'na da yaklaşıyoruz. Az kaldı. Ne kadar kaldı bilmiyorum. Bir bakayım ya. Ben kurban kesmeyeceğim arkadaşlar. Kesmeyeceğim değil, kesim 2012 yılından beri çok yerli hayvanlarımızda da bayağı bir sayısal olarak da azalma var. Kesene de saygım var. Kesene de saygım var ama 6 Haziran 2025 Cuma, 9 Haziran 2025 Pazartesi'ye kadarmış. Arkadaşlar, bu vesileyle Kurban Bayramınız da kutlu olsun. Pek de bir şey kalmadı ya. 6, 27. Bu ay 31 mi çekiyor? 31. 27 bitti. 4 gün buradan, 6 oradan. 10 gün kalmış. Kurbanlıklar da uçuyor sanırım yani. Arkadaşlar. Tatil uzamayacak diye açıklama yapıldı. Onu söyleyeyim. Kurbanlık fiyatlarına bakalım. Fiyatları merak ettim ben de yani bu sene kaçtan gidiyor? Ankara kurbanlık fiyatları falan. Onun üzerine bile kanal açmış biri ya, uyanın. <laughs> Büyükbaş hayvan çiftliği Ankara kurbanlık fiyatları diye. Adamın telefon numarası falan yazıyor.
Besi çiftliğinde birinde mesela 27 bin liradan başlayan fiyatlarla diyor. Hazreti Allah kabul eylesin diyor. 9 Mayıs 2025. Biri yazmış ama fiyatları görseniz gülersiniz yani. O kadar düşük yazmış. Ben hiç o fiyatları olacağını zannetmiyorum. Neyse, bu değişir. <clears throat> Bir de o biliyorsunuz marketler var hani. 4 günde teslimata özel diyor. 19.950'ymiş. Tabi bunlar küçük baş hayvan. Büyükler değişir. Yani böyle bir araştırma yaparsanız da büyük baş hayvanlar da 120 bin lirayla 180 bin lira yazmış. Bundan bir ay önceki gazete. Gazetenin biri. 2025 için. Küçük başlara da 5100 lirayla 15.000 lira yazmış. 16.100 yazmış. <laughs> Sahibinden koma bile ilan verenler var. Allah'ım ya Rabbim. <coughs> Bir de böyle şey var. Dana 120 bin ile 250 bin arası. Tosun 100 bin lirayla 200 bin arası. Düve 100 bin ile 140 bin arası. Koyun 8 bin 16 bin. Koç 12 bin 20 bin. Keçi 9 bin 15 bin. Takdiri size bırakıyorum. Bu da Ankara'daki kurbanlıkların fiyatı 2025 fiyatları genel olarak yazmış. Bunu da <laughs> yakından bildiğiniz bir gazete ve televizyon yazmış. H ile başlayan. H7. Durum bu şekilde. Böyle bir bilgi verelim dedik kısaca. Arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Allah şimdiden kabul etsin kestiğiniz kurbanlıkların fiyatını. İşte arkadaşlar büyük başlara 7 hisseye kadar giriliyor. Küçük başları tek kişi kesebiliyor. Pay olarak da 3'e ayırmanız gerekiyor. Biliyorsunuz bunları, hani benim söylememe gerek yok. 3'e ayrılır. Birinci pay hani ev ve ahalisine, evin halkı için. İkinci pay eş, dost, akraba. Üçüncü pay da komşular, kesemeyenler falan, onlara verilir. Gibi böyle bir durum var. Kurban duası var biliyorsunuz, hani tekbir getiriliyor 3 defa. Abdest alınıyor. Hayvanın gözü bağlanır, bir ayağı boşta bırakılır.
Kurbanlık hayvanın. Ürkütmezsin, bıçağı göstermezsin. Akşamdan bir yem vermezsin. Yiyecek vermezsin. Suyunu verirsin ama. Büyükbaş çok dikkat etmek gerekiyor. Kollarını, ayaklarını, ellerini kesenler, acilde gözünü açanlar. Tekmeliyor, kaçıyor, keseceğim derken kendini kesenler. Kasap fiyatlarında bayağı bir can yakar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar yeter.